Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar şimdi kuşlar yiyecek ve e, babadan biraz yem alacağım. Yesinler. Biraz bekleyeceğim.
Sepele anneciğim. Şimdi onlar gelirler. Evet. Şimdi kuşları bekliyoruz.
Kuşlar yağdı şimdi onlara yem veriyordum. İyice döküyor çok.
Evet, yaklaş yavaş yavaş kuşlara, fazla uçurmadan.
Sepele böyle Maya.
Yavaşça at bakalım.
Yerden at atlayamıyorlar.
Uuu. <laughs>
Maya yerden at. Yerden at ki kaçmasınlar Maya. Şu an at böyle yerden.
Sepele anneciğim, uçmasınlar.
Allah Allah.
<laughs> Anneciğim öyle yaparsan uçuyorlar. Yavaş yavaş yerden sepeleyerek atalım. Gel getir bakalım. Evet, Maya onların uçmasını çok sevdiği için. Hadi gel anneciğim. Uuu. <laughs>
Tamam anne. Evet. Kuşlara yem atıyorum.
Çok acıkmış bu kuşlar Mayoş.
Evet çok acıkmış.
Evet.
Şimdi
Ver anneciğim yesinler.
O ne lan?
Uuu. <laughs> Yine gelirler şimdi. Sen sepele yem.
tamam baba ver.
Sepele yemi iyice anneciğim. Hı. Sepele iyice at yerlere, onlar gelir şimdi. Tekrar konarlar. Biraz daha sepele anneciğim. Gel yem al.
Tamam. Yem veriyorum.
Havadan değil anneciğim. Yerden yerden sepele. Heh, uçmasınlar.
Ha yerden at. Bak.
Huu, çok geldiler. <laughs> Maya uçmasını sevdiği için uçuruyor hep onları.
Ha.
<laughs> Bakalım tekrar gelecekler mi Mayoş? Bekleyelim.
Gelirler ya.
Evet.
Zamanla alışırlarsa gelirler.
İçinde daha
Mayoş eğil bakalım, elinden alacaklar mı? <laughs>
Dur. Heh. Allah Allah. Bugün bir şeyler. Maya. Korkaklar bugün.
Bugün ürkmüşler bunlar. At anneciğim.
Önlerine doğru atlar.
Çok güzel. Bak şimdi yerler hepsini.
El hareketinden bile ürküyorlar.
Evet, bugün bir şeyden korkmuş bunlar. Yiyorlar mı anneciğim?
Evet, yiyorlar.
Söyle arkadaşlarına.
Yiyorlar arkadaşlar. Şimdi görürsünüz. Yiyorlar.
Çok güzel değil mi hayvanları beslemek? Seviyor musun hayvanları beslemeyi?
Çok seviyorum, çok.
Çok mu seviyorsun?
Hı hı. Her gün buraya geliyoruz biz.
Evet.
Sonra size video çekmeyi unutuyoruz.
Kuşları hep yem atıyor Mayoş.
Hı hı.
Çok güzel. Ah ah ah. Gel.
Evet arkadaşlar.
Böyle yapabiliriz.
Şimdi
Gel. Al bakalım yem anneciğim. Ver onlara yem. Gel.
gel bakalım. Orada daha fazla var anne.
Bak şöyle attık mı gelirler.
Şimdi hepsi benim suçum mu?
Yo, onlar valla bugün bir ürkekler. Heh. Geldiler. Geçen hafta ayağımızdan yiyorlardı. Gel bakalım. Gel. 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 Gel gel.
Hayır hayır.
Tamam. Gel. Al. Gel. Gel. Gel.
Hani orada daha fazla var.
Tamam. Gel bakalım.
Ben beni suçum.
<laughs> Onlar yine bir havalanıp geliyorlar.
Ona sıcak diyor belki.
Olabilir.
Versene.
Dur sepeleyelim, onlar yesinler. Bak geliyorlar ayağımızın dibine kadar. Al eline birazcık. Eline birazcık. Elimizden yesinler. Elimizden yemiyorlar. Gel. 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 Al. Al elimden al. Ver Mayoş bana da. Ben de atayım.